Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Sevgili takipçilerim. Bu akşam da kadayıfla bir videoyla karşınızdayız. Kadayıf yapacağız inşallah. Torunlarıma kadayıf yapacağım. Ceviz dizdik üstüne. Unuttuk, ilk başta çekmeyi unuttuk, aklımıza gelmedi. Altına tereyağla pekmez sürdüm tepsinin altına. Sonra üstüne kadayıfı döktüm. En üstte de cevizi şey yaptık, döktük. Şimdi tepsiyle bastırıyorum. İnşallah kalıbını güzel tuttururuz. Kapatma videoyu, beklet. Evet sevgili YouTube arkadaşlarım. Ve elimde düzgün bir ölçek olmadığı için şekerini bu kadar kattım. Şireyi, kadayıf şiresi için. Suyunu da tam doldurarak şey yaparım. Birebir yapmayacağım. Suyu biraz şekerden fazla olacak. İnşallah bir tepsiye bu yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ne durumdadır? İnşallah yakmamışızdır.
Sanki pişmiş. Sanki tam zamanda almışız gibi.
Altı pişmiştir bence, değil mi? Dur bir bakalım. Çatal var mı? Varmış. Nasıl beni çekme. Benim yüzümü.
Çekme.
Pişmiş sanki. Değil mi?
Kızarmış.
Şimdi çevireceğiz. Yere geldik. Çevirme anı. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, tutabilir misin?
Dur aşkım. Bismillah. Ay pardon. İnşallah bozmadım. Bak. Evet sevgili takipçilerim, sevgili takipçilerim. Hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Düşüp düşmediğini. Çatalı versene bana. Olmamış galiba, dur. Evet sevgili takipçilerim. Şiremiz pişiyor. Pişiyor ama kadayıf yapmayı unutmuşum ben yıllardır yapmadığım için.
Vay babaanne, bize ne yapıyorsun?
Kadayıf inşallah oğlum.
Oo.
Yıllarca yıllarca eşimin yanında çırak olarak çalıştım.
Anneannemin ellerine sağlık.
20 yıldır ama eşim vefat etti, bir mesleği bıraktık. O yüzden unutmuşum. Derim bir deneyeyim hele. Cevizler alta mı girer, üste mi girer, orayı unutmuşum. Şimdi affınıza sığınıyorum. Ama kabul edelim. Şirem güzel oldu maşallah. Birisinin soğuk, birisinin sıcak olmasını da unutmamışım. Bu halde kadayıfı soğutup şireyi sıcak kaynar kaynar dökeceğiz üstüne inşallah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sevgili takipçilerim, kadayıfı çeviremedim. Yapışmıştı. Kalkmadı. Ancak böyle bu kadar yapabildim.
Hep ben birinci olmuş.
Efendim? Hı. Ne konuşayım kızım, ne konuşayım, kadayıfım olmadı. Moralim bozuk. Konuşayım.
Seninki bot karakter.
İnsan bir şey yaptı mı güzel olunca mutlu olur. Daha zevkle yapar, daha çok aşka gelir.
Sen bunu alabilir misin?
Yavrum.
Bir sihirli küp alalım. Şaka şaka şaka. Şaka yaptım. Kimse yok ki. Sen gelirsin kesin gelebilirsin.
Sanki inşallah şirem yetmiştir. Her yer ıslanmıştır. Heh. Bu kadar.